İyi, herkese merhaba. Yarrağı yemiş bulunmaktayız. Bunu adminlere de göndereceğim. YouTube'a da açacağım. Hesabım çalınmış. Yani hesabım full boşaltılmış. Bakın öyle yetkili ADK atılmış. Karakter ölümü, karakter ölümü. Yetkili ADK bak. Yani benim hesabımı niye çalıyorsunuz? Yani ben bununla mı uğraşacağım amına koyayım? Zaten 100 lira açtırma. Ha yani bu. Bak hesap çalınmış beyler. Yani yapacak bir şey yok. Hesabım güzeldi. Yani ne diyeyim beyler. Ama bak bu kadar bakiye yatırmışım. Çok iyi. Ama yarrağı yedik, tövbe tövbe. Bu ne kanka ya? Bak şuradan aşağısı full benim. OC bölmek de benim. Aşağısı da full benim. Ama şu 4 şey hesabımı çalan kişinin. Yani bu yapılır mıydı lan? Ya niye yapıyorsunuz ki kankacığım? Tam gir hile aç amına koyayım. Millete vur. Tam ne yapayım ben onunla? Daha zaten 5'e mi oynuyordum amına koyayım ben? Valla bir şey demiyorum. Artık UYK'lar ilgilensin. J mi CK mı her şeyimi açsınlar. Ben oyunumu oynamak istiyorum. Ben oynayamayacağım mı kardeşim oyunu? Bu ne amına koyayım ya? Bak karakter yönetim gel. Bak şimdi. Bak amına koyayım iki karakter var. Bak amına koyayım iki karakter var ya. Bu arkadaşın da yetkisi gitmiş. Herhangi bir kanıt bulunmuyor sanırım. Yetkisi gitmiştir. J elimi açın. UYK'lar. Bak size diyorum harbi. J elimi açın. Yani olmazsa, yani açmazsanız da sizin hatanız. Yani bir güvenlik yapmıyorsunuz sunucunuzda. Hesaplarımız çalınıyor. Yani bununla bir ilgilenmeniz gerek. İlgilenmediğiniz için oyuncu sayınız da düşer. Mesela Gentle Roleplay, sevdiğim bir roleplay 400-350 çekiyor. <coughs> Hastayım bak bir de. <coughs> Amına koyayım. <coughs> Yani 100 kişiyle oynamak istemiyorsanız bak şu anki gibi 77 kişi var. Hani 100 kişiyle 77 88 kişiyle oynamak istemiyorsanız yani bunu koruma altına alacaksınız. Güvenli olması gerek. Ben telefon numaramı doğrulamışım. E-postam doğru. Yani amına koyayım. Ben bunu doğruladığım halde nasıl çalıyor? Bana bir